Sevgili yengeç burçlarını 2026'da neler bekliyor hemen bakalım. Sevgili yengeçler, bu sene almanız gereken en önemli kararınız neymiş hemen bakalım. Değnek üçlüsü. Çok güzel. Öncelikle değnek üçlüsü benim çok sevdiğim pozitif bir karttır. O yüzden gerçekten çok mutlu oldum bunu gördüğüme. Birkaç tane şey söyleyeceğim. Birincisi seyahat kararları alabilirsiniz. Birden fazla yeri gezme, dolaşma, birden fazla yere gitme kararı alabilirsiniz. Çünkü değnek üçlüsü bizim için çok güzel bir seyahat kartıdır. Aynı zamanda yeni yerler keşfetme, eğitim almak olabilir bu, yeni yerler görmek olabilir, tecrübe edinmek olabilir. Keşif aslında anahtar kelime. O yüzden farklı yerlere gidip görmek, farklı şeyler keşfetmek ya da farklı eğitimler almak kararları verebilirsiniz. Kendi yolunuzda gerçekten uzun bir süreç sizi bekliyor. Yani açılmak isteyebilirsiniz dünyaya ve aynı zamanda yapmak istediğiniz şeyleri genişletebilir ve büyütebilirsiniz. Aynı zamanda eylemleriniz konusunda da çok kararlı olabilirsiniz. Yani öncelikle eylem yapmayı karar verip sonrasında onun için kendinize bu yolun hazırlığını da yapabilirsiniz. Tabii ki eylem bölümünüzü merakla bekliyorum ama kararlarınız çok sağlam, kararlarınız çok istekli. Hatta 2026 yapılacaklar listesi bile hazırlamış olabilirsiniz. Hazırlamadıysanız tavsiye ediyorum, hazırlayın. Yaptığınız listede yapabildiğiniz eylemleri tik atın. Ve o noktada da 2026'da bakalım neler yapmışsınız. Bunu kendinizce bir test edin. Keyifli bir etkinlik olsun sizin için. Peki 2026'da eylemsel olarak yengeç burçlarına neler bekliyor? Bakalım. Şeytan. Şimdi öncelikle eylemlerimize dikkat edelim sevgili yengeçler. Bir kere bağımlı eylemler yapabiliriz. Sert eylemler yapabiliriz. Ters davranabilirsiniz. Bir kere şeytan kartı bazen çok hırs veriyor. Bazen değil aslında çoğu zaman hırs veriyor. O yüzden hırslı eylemler yapabilirsiniz. Hırsınıza zaman zaman yenik düşebilirsiniz. Çok fazla sert ve keskin eylemlerde bulunmamaya dikkat edin öncelikle. Çünkü bu sizin arka planınızda bu sene bekliyor. Eylem yaparken ego, zaman zaman kibir, belki bazen yanılsama sizi getirebilir. Dikkat etmenizi çok tavsiye ederim. Çünkü bakın şurada şöyle bir enerji taşıyor kart. Ben eylem yapacağım. Evet, bunun için de kendi kararlarımı çok net verdim. Çok güzel verdim. Ama bazen yaptığım eylemlerin sonucunu düşünmeden yapabilirim. Çok hani yapacağım ben, kimse karışmasın bana. Ben böyle karar verdim. Ben böyle uygun gördüm gibi bir enerji görüyorum. Tamam, yengeç burçları anaçtır, sevgi doludur, empatiktir falan ama burada çok sert bir enerji görüyorum. O yüzden kendi enerjinizi en iyi şekilde dengeleyin. Yani eylemleriniz güçlü, sağlam olsa bile arka planda bu ne kadar mantıklı? Bunun içinde bir kibir taşıyor muyum? İnat var mı bunun içinde? Ya da kötü niyetli bir hırs var mı bunun içinde diye içsel sorgulamanızı öneririm sizin sağlığınız açısından. Peki 2026'da sevgili yengeç burçlarını maddi olarak parasal ve kariyer açısından neler bekliyor?
Kupa sekizlisi. İlginç. Şimdi ilk kartımızda da bir seyahat teması vardı. Burada da biraz seyahat teması var. İki türlü yorumlamak durumundayım. Uzak yerlere gidip oradan aldığınız eğitimler ya da bilgilerle bu işi paraya ya da kariyere dökebilirsiniz bu sene içerisinde. Veya kazandığınız parayı seyahatlere harcadığınız için dengeler biraz şaşabilir. Böylelikle sanki siz hiç para kazanmıyormuşsunuz gibi gelebilir. Üçüncü yorumum ise şu. Aslında parayı para olarak dert etmemeye başladığınız, sadece aslında yaşam yolunuzda bir araç olarak farkına vardığınız ruhsal bir farkındalık sürecine girebilirsiniz. Ki bu benim aslında istediğim bir şey. Niye diyeceksiniz? Çünkü kader çarkıydı, hatırlayın. Sisteme teslim etmekti kendimizi. Aslında olanı akışa bırakmaktı. Bir şekilde nasipleri tamam ya Allah'ım öyle olsun o zaman demekti. Bu bir idrak seviyesine gelebilirseniz eğer, orada paranın da aslında bir amaç olmadığını, araç olduğunu fark edersiniz ve ruhsal olarak da bir rahatlama yaşarsınız. Peki sevgili yengeç burçlarının en sevdiği konu. Sevgili yengeç burçlarının 2026'da aşk hayatlarını neler bekliyor? Bakalım. Kupa üçlüsü çok güzel. Bir kere çok keyifli bir aşk hayatı, yani güzel bir ilişki durumu sizi bekliyor. Çok fazla sosyalleşebilirsiniz bu sene. Kendi istediğiniz arkadaş çevrenizle vakit geçirebilirsiniz. Birden fazla insan edinebilirsiniz. Hani arkadaş çevresi olarak yeni insanlarla tanışabilir, sosyal çevrelerde, gruplarda bulunabilirsiniz. Çok beğendim. Çok pozitif çıktı. Tabii ki direkt olarak işte Ahmet'le ilişkim, Ayşe ile evliliğim olarak çıkmadı. Hep beraber topluluk eğlenmeleri çıktı. Belki işte dedim ya, daha çok seneye aşk, evlilik gibi değil de, öyle bakmak değil de daha çok bir arada mutlu olmak bazında bakabilirsiniz. Bunun için aileyle bir arada olan ilişkiniz girer, çocuklarınızla ilişkiniz girer, eşinizle, dostunuzla ilişkiniz girer. Hepsi dahil. Komple yani. Amaç aslında sizin için tabii ki bir yengeç insanın aslında çok da şaşırtıcı değil. Arka planda bütün ailem, bütün sevdiklerim yan yana olsun, bir arada olalım, hani aile olalım enerjisi taşıyorsunuz. Ama direkt olarak Ahmet ya da Ayşe'ye bağlılık durumunda değilsiniz. Bu da güzel. Fakat eylemleriniz biraz bağımlılık içeren eylemler olabileceği için tüm sene içerisinde buna dikkat etmeniz gerektiğini ve yapacağınız eylemlerin de gerçekten bir sağlam dayanağınız olmasının gerektiğini öneriyorum. Peki yengeç burçlarının bu sene 2026 için alması gereken kozmik mesajı neymiş? Hemen bakalım. Kendini ifade et. Ne kadar ilginç çıktı bakın. Demek ki kendinizi ifade etmek ve doğru iletişim kurmak konusunda eksikler var ya da yaşanabilir bu 2026 boyunca. O yüzden direkt olarak istediğinizi söylemek hayat kurtarır arkadaşlar. Gerçekten bu hayatın hani Sümela'nın şifresi gibi. Çok net söyleyeyim size, çok büyük bir rahatlama getirir insana.
İfade ettiğinizde doğru söylediğinizde ben bunu istemiyorum, ben bunu istiyorum, şunu bana getirir misin, bunu ben kullanmayacağım gibi gibi net bir şekilde ifade ettiğinizde, bakın bu çok kolay bir cümleymiş gibi görünüyor ama bazen konuşmak, talep etmek sonucunda bir şey istemeye gidiyor. O yüzden ben sizi anlıyorum. Ama kesinlikle kendinizi ifade edersiniz. Tüm sene boyunca çok daha huzurlu ve rahat olabilirsiniz. Umarım sizin için de çok sağlıklı, keyifli, mutlu, huzur dolu bir 2026 olur.